Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Sadece baştan söyleyeyim, yeni açılan site yok arkadaşlar. Daha doğrusu yeni açılan site var da şartları çok saçma olduğu için o yüzden paylaşmaya değer siteler değil arkadaşlar. Ben de az bilindik iki tane yatırım şartsız deneme bonusu veren site paylaşacağım. Şartları saçma olsa da yine sitelerin ismini söyle diyen illaki vardır. Hemen hızlıdan söyleyeyim. Detaylı anlatmayacağım arkadaşlar. İsterseniz gidip alabilirsiniz. V Slot adında bir tane yeni site açıldı arkadaşlar. yüz T L deneme bonusu veriyor. Maksimumda beş yüz T L çekebiliyor musunuz? Sadece iki yüz T L yatırım şartı varmış arkadaşlar. Telegram grubumuzda birkaç arkadaş çekim yaptığını söylüyor ancak kendileri site çalışanı mı bilemem arkadaşlar. Ben sadece hızlıdan söylemiş olayım, isterseniz değerlendirin. Ben kendim deneme bonusunu almadım çünkü dediğim gibi çok saçma şartları. Hadi şimdi devam edelim. Videonun geri kalanı genel kitleye hitaben olacak arkadaşlar. Yeni site bekleyen arkadaşlar videonun gerisini izlemeyebilirler. Dostlarım ilk sitemiz spor için yüz free bet, kazino için ise beş yüz free spin deneme bonusu veriyor. Sitenin güncel adresi iki yüz seksen iki. Free bet'i alırsanız minimum üç maç ve her bir maçın da minimum bir yetmiş orandan oynanması lazımmış. beş yüz free spin'i alırsanız da Pragmatic Play'in Diamond Strike slot oyununda geçerliymiş. Spin değeri de otuz kuruş arkadaşlar. Yani aslında yüz elli T L veriyorlar diyebiliriz. Spinlerden gelen kazanç ile free spin satın alımı serbestmiş. Deneme bonusu ile bakiyenizi yedi yüz elli T L yapmanızı istiyorlar. Yaparsanız da yatırım şartsız yüz T L çekebiliyorsunuz. Bonusu nasıl alacaksınız? Hızdan onu göstereyim. İlk olarak üye oluyorsunuz. Ardından sağ üstten profilinize giriyorsunuz. Daha sonra bonuslar kısmına geçiyorsunuz. Ardından bonus talebi kısmı var. Ona giriyorsunuz. Son olarak açılan sayfadan deneme bonusunu seçip alttan da free bet ya da free spin'i seçip talebinizi iletiyorsunuz. Bence free spinler daha mantıklı bu arada dostlarım. Sitenin adı Son Bahis. Hadi şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemizde yatırım şartsız olarak deneme bonusu veriyor. Deneme bonusunu slot oyunlarında kullanacaksanız yüz free spin, eğer canlı kazinoda ya da spor alanında kullanacaksanız da yüz T L nakit deneme bonusu veriyorlar. Hesabınızı oluşturup telefon numaranızı doğruladıktan sonra bonus talebinizi profilinizde yer alan hediye kutusundan yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten çok basit, tekrardan göstermeyeceğim. Deneme bonusundan bakiyenizi bin T L yaparsanız da yatırım şartı olarak iki yüz T L çekebiliyorsunuz. Çok da detayını anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten basit bir bonus. Çok da farklı şartları, çevrim şartları vesaire de yok arkadaşlar. Sitenin adı King Royal. Güncel adresi de beş yüz altmış üç. Bugünlük bu kadar dostlarım. Her gün yeni site aramaya devam ediyorum. Yeni site açılır açılmaz da hemen paylaşacağım. Hepinize bol şans diliyorum.